Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı gelince söyle bu şarkıyı Deha haydi sen de alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen ve tertemiz olduysan Deha haydi sen de alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan ve mis gibi koktuysan Deha haydi sen de alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan ve tertemiz olduysan Deha haydi sen de alkışla Kulaklarını temizlediysen alkışla Saçlarını kuruttuysan alkışla İçini kuruttuysan De ha haydi sen de alkışla Şimdi tertemiz oldun Alkışla Şimdi tertemiz oldun Alkışla Şimdi tertemiz oldun Memisler gibi koktun De haydi şimdi uykuya